Hadi be, kaçırdık ışığı.
Yürüsene be kardeşim.
Hadi lan, ne var? Ne verdin lan o çocuğa? Ha? Utanmıyor musun küçücük çocukları zehirlemeye?
Ne zehirlemesi be?
Kapa çeneni. Gördüm. Nereye sakladın lan paraları?
Ne parası ya? Ne parası?
Ne oldu? Hafızanı mı yitirdin? Az önce o çocuktan aldığın paradan söz ediyorum.
O benim oğlum.
Ne? İyi numara ha. Hatta arkamda ayı var değil mi? Benden önce beni mıhlayacak değil mi?
Manyak mısın be adam? O benim oğlum. Bugün eve erken gideceğim. Evin anahtarını verdi bana. Ben eve hep geç giderim de onun için anahtar taşımam.
Peki sen ona ne verdin?
Harçlığını verdim. Ne olacak? Suç mu bu?
Peki niye kaçıyordun lan o zaman?
Ne kaçması be?
Deli gibi koşmak kaçmak sayılmıyor mu?
Ben sadece otobüse yetişmeye çalışıyordum. İşe geç kaldım da o yüzden. Bak burası otobüs durağı zaten.
Çok pardon. Ben de sizi sandım ki.
Dur bir dakika. Sen şu çatlak polis değil misin? Hani şu dondurmacı polis? Tabii ya, sen olsun. Senden başkası bunu yapamazdı zaten.
Sen nereden biliyorsun lan benim dondurmacı hikayemi?
Sen hiç gazete okumuyorsun galiba. <laughs>
Ulan velet.
Anne, babam da geldi.
Ne istiyorsun yine?
Bugün doğum günü değil mi?
Unutursun diye çok ümit etmiştim ama.
Niye böyle yapıyorsun? O benim de kızım. Sadece hediyesini getirmiştim.
Söylesene, kaç kişinin daha hayatını mahvetmek zorundasın ha? Kaç kişinin? Neden tamamen yok olmuyorsun? Neden ölmüyorsun mesela? Böylece kızın da ben de daha güvende olurduk.
Can'ın ölümü benim suçummuş gibi davranıyorsun. Her akşam gözlerimi kapattığımda o anı yaşıyorum. Keşke diyorum. Keşke o kurşun beni bulsaydı. Ben ölseydim de o yaşasaydı.
Hep keşke diyoruz değil mi? Ama hiçbir şey değişmiyor. O geri gelmiyor.
Bak oğlumu çaldılar benden. Şimdi sen bir de kızımı çalıyorsun.
Bak. Bu onun iyiliği için. Ondan uzak dur. Çok iyi bir okula gidiyor. Harika bir evi var. Arkadaşlarıyla arası çok iyi. Sen bunların hangisini verebilirdin?
En azından öyle abuk subuk bir adama baba demek zorunda kalmazdı.
Dikkatli konuş. O adam benim kocam.
Biliyorum, biliyorum. Sen onu övmeye başlamadan ben gideyim en iyisi. Bunu ona verir misin?
Hadi çocuklar. Hadi bakalım hoppa.
Anne, anne, baba.
Arabaya.
Doğum günü kutlu olsun. Onu çok özlediğimi söyle.
Al, baban gönderdi.
Açıyorum.
Gidelim. Şapkanı çıkarmayacak mısın?
Yok be abi. Kaç gün geçti olayın üstünden. Hala bir haber çıkmadı. Komisere söyledim.
Kahramanımız geliyor.
Bravo Mehmet Ali, iyi iş başardın.
Ne tekmeymiş ama, iyi ki pantolonun düşmemiş. Bana da göstersene.
Memoli bir ara gelip de göbeğimizi imzala.
İyi fikir vallahi.
Ulan.
Vay be, şu tekmeye bak.
İşte geliyor. Hadi arkadaşlar, konuştuğumuz gibi.
Ya abi ya, şuna bir imza atsana. Mahalledeki kız arkadaşlarıma hava atacağım.
İşine dönsen işine.
Abi bugün çok sinirlisin ya.
Boş Ver.
Resimleri çeken çocuğu içeri alalım mı?
Boş ver, zeki çocukmuş. Hem de hayatımı kurtardı.
Neyse, başkomiser seni görmek istiyor. Ha, hediyeyi verdin mi?
Verdim. Annesine verdim yani. Yardım ettiğin için sağ ol Başak. Sen olmasaydın dört yaşında bir kıza ne hediye alınır bilemezdim. Çorap filan alırdım herhalde.
Önemli değil.
Neyse ben bir şefe bakayım.
Hı hı.
Ne haber Cem?
Nasıl olur? Olması lazım.
Şahane, senden?
İyidir. Nasıl şef, yine bağırıp çağırıyor mu?
Yok yok, sorun yok. <laughs> Ama sabah sabah senin resmini gazetelerin manşetinde görünce acayip gülme krizine tutuldu. Neyse şimdi bırak bunu. Bizim ihtiyarla konuştum.
İkna oldu mu?
Hayır, buraların en yaşlı görünen adam olduğunu kabul etmiyor. Gururuna dokunuyormuş. Şununla bir de sen konuşsana.
Tamam. Şefle bir görüşeyim, çıkışta bakarız. Sen bir yere ayrılma buralardan.
Ayrılır mıyım? Bana uçan tekme öğreteceksin ya.
De git.
Oo, Ninja gelmiş. Selam Ninja. Ya bizim ufaklıklar aradı. Bize de öğretir mi diyorlar ha?
Çerçeveletip artık koyarsın masana şef.
Helal olsun çocuğa. Parayı da götürmüştür kesin. Raporunu okudum. Flaşı patlatmasa arkandan ağlıyor olabilirdik şimdi.
Bütün bina kafa buluyor benimle zaten.
<laughs> Hayatta kaç defa insanın eline böyle bir fırsat geçer ki ha? <laughs>
Sen yine de adamlarına söyle benimle fazla uğraşmasınlar. Kafam atık zaten.
Oğlum senin kafanın atık olmadığı zaman var mı? Ne oldu yine?
Bugün Damla'nın doğum günüydü. Onu görmeye gittim. Ama öz kızıma şöyle doya doya sarılıp bir doğum günü kutlu olsun bile diyemedim.
Boş ver. En azından sağlıklı olduğunu biliyorsun ya. Bir gün büyür, kocaman kız olur. İstediği zaman babasını ziyarete gelir. Ha? Ha? Hanince? <laughs>
Olmaz oğlum öyle şey. Hayatta kabul ettiremezsiniz bana bunu. Bizim de onurumuz şerefimiz var. Sonra şey diyecekler arkamdan. Nuri'nin şeyi şey olmuyormuş diyecekler.
Hadi dede ya. Zaten baskından sonra seni bir daha kimse görmeyecek ki.
Hem ne olacak? Viagra kullanmak ayıp bir şey mi?
Ya ayıp değilse niye saklıyorlar? Niye kaçakçılığı yapılıyor? Niye ben alıcı kılığına giriyorum?
Hayır dede, senin kılığa mılığa girmene gerek yok. Sen böyle dede dede gideceksin işte.
Ulan ayağımın altına alırım sen şimdi.
Dur oğlum dur. Yasak çünkü yanlış kullanılırsa filan adamı tahtalı köye yolluyormuş. Reçeteyle veriyorlar o yüzden yani.
Ha.
Oh, ulan oğlum yine başım belaya sokacaksınız benim. Gazetelerde Viagracı dede diye boy boy resimlerimiz çıkacak. Sonra o haplardan bir kutu içeceğim, ikinizi birden.
Oha dede. Ya sen de iyice abarttın ha.
Biz de senin çok yakınında olacağız zaten.
Adamlar malı çıkarttıkları an olay bitecek. Tanınmamak için denize bile atlarsın istiyorsan.
Benim kazancım ne olacak?
He, baskında ele geçirdiğimiz haplardan bir kutusunu sana hediye edebiliriz değil mi Memoli?
Oğlum ihtiyacım yok diyorum size. İkinizi birden şimdi.
Tamam abi tamam, sinirlenme. Hafta sonu şu derbi maçı var ya.
He.
Bak numaralıdan dört kişilik yer.
Nereden buldun la onları?
Üzümü niye bağını sorma. Ee ne diyorsun? Gidiyor muyuz?
Gene şefin haberi olmayacak tabii değil mi?
E sonra bir ara haber veririz.
Tamam lan. Ne zaman? Nerede ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.